Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sırada sevgili Yengeç Burçları'nın 2021 yılı kahve falı var. Bakalım sevgili Yengeç Burçları'nın 2021 yılında neler bekliyor? Ben de Yengeç Burcu'yum. Yengeç Burçları'nı en iyi tanımlayabilirim. Çok hassasız, çok fazla empati yeteneğimiz, sezgilerimiz çok fazla güçlü. Romantiyiz, alınganız <laughs> ama bir o kadar anaçız. Detayları çok fazlasıyla görüyoruz. Olayları unutmamak gibi bir yanımız var. Yani yengeç burçları evine, vatanına çok bağlıdır. Evet, okey, ama biz bir o kadar da gezmeyi severiz aslında. Hani böyle yengeç burçları <laughs> bu konuda da bana yorum yapabilir mi acaba? Gerçekten hani evi çok seviyoruz, evde durmayı da, ama bu arada da falımı açayım bir yandan. Hem çevireyim, görelim bakalım neler çıkmış, hem yengeç burçlarına ile ilgili. Yani evet çok anacığım, evet çok bende, ama tabii bu haritadaki şeyler de çok etkiliyor. Yükselen burçlarımız. Benim yükselen burcum ikizler olduğu için belki de gezmeyi aşırı derecede çok seviyorum. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Hareketli bir fal, hareketli bir yıl. Böyle sıkıntılar toplanmış bir ay doğacak. Yani büyük ihtimalle zaten 2020 yılda yengeç burçları için zor bir yıldı. Zorlukların atlatıldığı bir yıldı ve bence 2021 astrolojik açıdan da zaten yengeç burçları için daha iyi bir yıl olacak. Ve falda da böyle çıkmış, bir aydınlanma çıkmış. Şöyle bir yavaşça bir çevirdim. Şurada bir sevinç gözyaşı aktı ve şurada bakın insan yüzüne de dönüşmüş bu. Bir insanın sayesinde böyle çok mutlu olabiliriz. Yani birinin verdiği bize bir haber, bir haz, bir duygu. Hani böyle bir çocuğumuzla alakalı bir durum olabilir. Onun mutluluğu bize çok mutluluk verebilir. Çok sevdiğimiz bir insanın mutluluğu. Sevinç gözyaşı akıtacağız sanki böyle. Ve biri de vasıta olacak. Hani bu sevinç gözyaşlarına gibi. İnşallah çok güzel bir mutluluk olur yıl içerisinde. Şimdi şurada bir insan çıkmış. Yani bakın ilk başta şöyle bir kocaman bir göbeği var gibi. Göbeğinde bir tane, hatta böyle çok enteresan. Bence birçok yengeç burcu için bu yıl hani böyle çocuk sahibi olma yılı olabilir. Eğer ki gençseniz, evliyseniz ve şu anda bebek düşünüyor veya düşünmüyorsunuz belki, ama 2021 bir bebek yılı olabilir. Hatta bir, iki ya da çok yakınlarınızda aile gelecek bebek haberleri olabilir. Sizin olabilir, ailede bebeğiniz, torun gelebilir, yeğen gelebilir ama ailenin genişlediği bence bebeklerin artı, hatta bir de değil iki tane bebek haberi gelecek sanki. İnşallah öyle olsun. Bizler zaten aileye çok düşkün olduğumuz için ve çok anaç ruhluyuz yani, ya da babaç mı diyeyim, baba <laughs> ruhu böyle erkekleri için aileyi ve çocukları çok seviyoruz. Bebek haberleri çıkmış. Bir konuda bakın böyle şöyle durmuş, elini alnına koymuş bir insan var sanki, çok düşünüyor. Yengeç burçları düşünerek hareket eder gerçekten. Bu yılda böyle bir şey için çok fazla kafa yorup bir karar verme aşaması çıkmış. Hayata dair Bir karar verilecek. Hatta bir insana karşı da olabilir. Bir insan var bakın karşınızda şöyle bir ördek şeklini almış. Yengeç burçları kolay kolay hayatından sevdiği bir insanı çıkartmaz. Çok büyük hatalar yapsa bile affedilecek kadar geniş yüreklidir ama sonunda kendi üzülür. Hep böyle affede affede üzülürüz genellikle. Burada bir ördek çıkmış. Sizin etrafınızda, yakın çevrenizde ya da çok yakın ilişkilerinizde bulunduğunuz birisi bir ördek. Hani ben hep ördeklik, tabiri caizse affedersiniz, hani aptallık yapmış derim. Böyle bir hata yapan sürekli size bir insan var. İyice gözünüzde küçülecek sanki bu kişi ve bu kişiyle ilgili bir karar vermeniz gerekebilir. Hayatınızdan çıkartmanız gerekiyorsa, uzaklaştırmanız gerekiyorsa bunu uzaklaştıracaksınız. Çok böyle oturum, hani böyle elinizi alnınıza koymuş düşünüyorsunuz. Hani kendimden biliyorum, o yüzden söylüyorum. Yani biri bize mesela hata yaptığında biz herkesi çok seviyoruz. Hani 1-0 önde başlatıyoruz ilişkilerde. İyisinde kötüsünde öyle bir yürek ki herkesi seviyoruz. Sonra insanlar hata yapmaya başlıyor. Hata yapıyor, yapıyor, affediyoruz, affediyoruz. Hep empati gücümüz çok güçlü ya, sanıyoruz ki hani onu yerine koyuyoruz kendimize. Haklı yönler bulmaya çalışıyoruz falan ama olay öyle değil aslında. Sonra biz üzülüyoruz. Bir insan var ki bununla ilgili büyük bir karar vermeniz ve hayatınızdan çıkartmanız gerekebilir bu yıl içerisinde. Sen size çok yanlış yapan biri ise ben büyüdükçe onu öğrenmeye başladım. Hayattan çıkartmak en doğrusu, çünkü hayatımızda kaldığı sürece bizi üzmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar. Çünkü zaten yapacak olsalar üzmezler ya da daha tersi hareket edebilirler. Bir karar aşaması çıkmış sizinle ilgili. Şimdi şöyle bir bakınca hareketli bir fal, hareketli bir yıl sizleri bekliyor diyebilirim. Şimdi şurada böyle bir şöyle çevirdikçe şunu şeye benzettim öyle. Bakın böyle bir at gibi değil mi? Böyle bir atın kafası ve çok güçlü bir at ama böyle kocaman bir at. Yani böyle hani en çok dikkatimi de o çekti demin çevirirken de böyle hani çok büyük bir kısmet bu. Bakın üstünde de sanki bir koyun var. Hani böyle çok adaklar adayıp çok dilediğiniz bir şey varsa bu yıl içerisinde gerçekleşebilir. İnşallah öyle olsun diliyorum şu an <laughs> gerçekten. Çünkü çok büyük bir at, çok büyük bir kısmet çıkmış. Üzerinde de bir koyun çıkmış sanki. Adak adadığınız, çok istediğiniz bir şey varsa bu yıl içerisinde gerçekleşebilir. Bunun için de yapmanız gereken neyse bence hemen yapmaya çalışın dileklerinizin gerçekleşmesi için. Çok büyük bir kısmet çıkmış, çok güzel. Hatta şurada da bir şöyle bir ışığı ayarlayayım. Bir görmeye çalışın. Şurada bakın böyle bir aslan sanki ayakta duruyor dimdik, görüyor musunuz? Kocaman bir aslan gibi. Bir konuda çok büyük bir güçleneceksiniz ve bakın aslanın karşısında duran bir yılan var. Böyle yılanla aslan sanki böyle burun buruna gelmiş. Size hata yapan, size bir yanlış yapan, size zarar vermek isteyen bir insan varsa etrafınızda ve siz bu kişiyi biliyorsanız, inanın böyle onun karşısına bir aslan edasıyla çıkacaksınız bu yıl ve ona böyle hani gücünüzü göstereceksiniz. Onun hani bazen Bana dokunmayan yılan bin yaşasın deriz, etrafta dolansın, hiç de umursamayız ama bazen artık şey olur. Dur ya sen hani duracağın yeri bil deyip kafa tutarız, karşı çıkarız gibi. Bu yıl işte zaten burada da hayatınızdan çıkartacağınız bir insan vardı. Belki bu onunla da bağlantılı olabilir ama işte size zarar vermek isteyen biri varsa onunla böyle bir şey yapacaksınız. Hesaplaşma dönemi ama ona gücünüzü göstereceksiniz. Çok aslan edasıyla çıkmışsınız. Ona karşı güçlü geleceksiniz. Size zarar vermesini engelleyeceksiniz gibi gibi böyle büyük bir güç çıkmış sizde. Aslında zaten burada at, onu görünce çok mutlu oldum. Güzel enerjiler yayalım şimdiden. Gerçekten çok istediğimiz, herkesin istediği şey farklıdır hayattan ama her birimizin istediği şeyler gerçek olsun. Bakın şöyle ayakta ellerini kollarını yukarıya kaldırmış bir insan var. Böyle hani birini görünce böyle kucaklarız ya koşarak, hani çok özlediğimiz biri, görmediğimiz biri, kollarımızı açarız ve koşmaya başlarız ona sarılmak için. Bak karşınızda sanki iki insan var şurada. Hatta bir tanesi çok belirgin burada. Çok özlediğiniz, çok görmek istediğiniz, çok birlikte olmak istediğiniz biri varsa böyle koşarak sarılacaksınız. Böyle bir kavuşma anı çıkmış. Yani belki 2021 yılında geçmişte kalan, uzun zamandır görmediğiniz, küs olup barışacağınız belki biriyle böyle sarmaş dolaş olacaksınız ama hani böyle bu yılın damgasını vuracak olaylardan biri olabilir. Unutmayabilirsiniz bu yılı. Ya işte belki çok çok seveceğiniz biriyle kavuşma anıdır. Yalnız bir yengeç burcuysanız belki de o seveceğiniz, o hasretle beklediğiniz aşk belki de kapınızı çalacak. Böyle onu böyle kollarınızı açarak hasretle karşılayacaksınız, onu kucaklayacaksınız. Böyle çok güzel bir kucaklama, bir böyle resmen ellerinizi açmış, karşı taraftaki kişiyi kucaklamak için hazır bekliyorsunuz gibi. Artık bekarlar için dediğim gibi inşallah bir aşktır ya da evlisiniz ya da işte birini düşünmüyorsanız da çok özlediğiniz, çok böyle severek hasretle kucaklayacağınız biriyle kavuşma anı çıkmış burada. İnşallah gerçek olsun. Şimdi şurada oturmuş böyle ders çalışan bir insan gibi elinde böyle kitap çıkmış ama altında 1, 2, 3. kademeli. Yani bir eğitimle ilgili bir programa başlayabilirsiniz ama belki ilk 3 ay değil 3 aydan sonra 3 ay beklemeniz gerekebilir. Bir eğitime başlayabilirsiniz kendinize yenilik katmak için. 3 ay sonra belki bir sınava girip bir şey kazanabilirsiniz ama ya da böyle kitap okuyan, çok dua eden bir insan varsa çevrenizde ya da yengeç burçlarında bunlar da böyle şey olabilir. Güzel bir haber alacak sanki. Yani o Kur'an okuyan ya kitap okuyan, yani hani bu eğitim gibi de çıkmış bir Kur'an okuyan da olabilir. Kişiyle ilgili çok güzel bir haber gelecek ama dediğim gibi 3 vakit içerisinde böyle bir 3 kademeli çıkmış ya da bir süresi var. Ondan sonra çok güzel bir gelişme onu bekliyor gibi haber bekliyor. İnşallah istediğiniz her şeye başlayabilirsiniz eğitim anlamında. Yengeç burçları severdir, meraklıdır da hep bir şeyleri öğrenmeyi. Kendini yenilemeyi çok sever.
Şimdi şurada bakınca aile içerisinde böyle bağlantılı, bakın böyle 1, 2, 3 böyle birbirine bağlı bir aile ya da arkadaş ortamı olabilir bu. Siz sanki bakın böyle koruyucu bir melek gibi çıkmışsınız. Sanki böyle ayakta duruyor bir koruyucu melek kanatları çıkmış gibi. Bir ya arkadaş çevresinde bu birkaç arkadaşınız var, sürekli onları koruyorsunuz, kolluyorsunuz ya da böyle aile içerisinde siz herkese kol kanat geriyorsunuz. Böyle kan bağı bulunduğunuz insanlarla böyle bir bağınız çıkmış. Bu yıl içerisinde tekrardan onları böyle koruyucu melekliğini yapacaksınız sanki. Yengeç burçlarının en büyük hani güzelliğidir ama en çok da kendine zarar verdiği şeydir. Hep başkalarını düşünerek yaşar, başkalarını korur, kollar, onlar için yaşar, ailesi için, çocukları için, eşi için yaşar. O sırada bazen kendini unutmaya başlar. Yine böyle bir koruyup kollama, yine de kendi özümüzden çıkamadığımız bir yıl bizleri bekliyor ama bu yıl içerisinde yine böyle bence işte bu aslan çıkmış, yılana karşı çıkan bir aslan. Hani biraz güçlenme yılı, biraz da böyle bu at çıkınca çok güzel bir murattı. Bence hani önemli olan da oydu. Muradımıza erelim. Bence genel anlamıyla güzeldi. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Yani evet bir şeyleri çok istiyoruz. Evet gerçek olsun istiyoruz, ümit ediyoruz, dualar da ediyoruz ama ben diğer videolarımda söyledim, bunu da anlatayım. Yani ben hep oğluma da diyorum ya tabii ki de hani dualar çok önemli, her şey çok önemli. Mesela bizim bir okumuz olduğunu düşünelim. Herkesin bir oku vardır. Kiminin diploması vardır, kiminin meziyetleri, kiminin yetenekleri. Herkesin yapabileceği bir şey vardır bu dünyada. Bir okunuz var ama hedefiniz yoksa eğer o okla 3'e de 5'e de 100'e de herhangi bir şeye vurabilirsiniz. Ama bir hedefiniz olursa eğer, hedefiniz 100 olursa 99'a vurursunuz, 100'e vurursunuz, 95'e ama 100'ün etrafında bir rakama vurabilirsiniz. O yüzden ben hep diyorum ki her yeni yıl için, hayatta her yıl için ya da 3-5 yıllık böyle uzun vadeli de olsa planlarımız olmalı ki harekete geçmeliyiz, hedeflerimiz olmalı. Yoksa şansa bırakırız. Yani bırakırsak 3'e de 5'e de vurabiliriz, 100'e de vurabiliriz ama hayat öyle bir şansa bırakılacak bir şey değil. Dünyaya bir kere geliyoruz. Zaman her şeyden kıymetli ve her yıl için planlar yapmalıyız. Bu yıl için güzel planlar yapın kendiniz için. Ve gerçekleşmesi için gerçekten adımlar atın. Bakın E harfi çıkmış. E harfi ile ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Eğer ki yalnız bir yengeç burcuysanız E harfi ile ilgili biriyle birlikte olabilirsiniz. İş arayan biriyseniz E harfi isminde olan bir şirkete girebilirsiniz. Ve bakın burada da bir goril gibi bir şey çıkmış. Ayaklanmış ve ayağına atıyor. Böyle goril gibi kocaman bir insan. Zaten at çıkmıştı, aslan çıkmıştı. Hani bu yıl galiba biraz daha güçlenme yılı. Zaten yengeç burçlarının hani çok güçlenmesi gerekiyor. Özellikle ruhsal olarak çok duygusalız, çok minnak bir kalp var. Ama artık <laughs> güçlenme yılı gerçekten 2021 öyle olacak zaten astrolojik olarak da.
Böyle goril gibi kalkmış, böyle kolunuzda sanki kaldırmış gücünüzü gösteriyorsunuz. İlişkilerinizde güçlenmek olabilir, iş anlamında olabilir, parasal anlamda olabilir, sağlık olabilir ama inanın bakın böyle adımını da atıyor hayata karşı. Çok güçlü bir yengeç burcu çıkmış burada. İki tane çok güzel haber ya da iki tane çok büyük mutluluk yaşayacaksınız. İkisi de böyle tertemiz çıkmış. Burada bir fil kafası ve fil böyle hortumu gibi çıkmış. Fil her zaman berekettir. Bir bereket kapısı. Bir tane haberin birinde fil var. Yani aslında bir tanesi maddiyatla ilgili bence. Bereket kapısıyla ya çok güzel bir işe gireceksiniz ya var olan işinizi değiştireceksiniz ama hani bir haberiniz fille, bereketle, maddiyatla ilgili ve temiz başka bir haber daha. Yani iki tane çok güzel göz aydını şeklinde bir haberiniz çıkmış. Çok büyük bir mutluluk çıkmış. Bakın böyle hasta olan biri varsa eğer ailede ya da sizlerde, bakın böyle yatan bir insan çıkmış. Burada da karşısında bir insan sanki eliyle tutmuş onu kaldırmaya çalışıyor. Eğer ki bir rahatsızlığınız varsa birisi destek olacak ve tedavi olacaksınız, iyi olacaksınız. Psikolojik olarak kendinizi hissetmiyorsanız o sizi ayağa kaldıracak o kişi. Eğer ki yakın çevrenizde, çok yakınınızda biri varsa o zaman da siz onun kolundan tutup onu kaldıracaksınız. Yani ya fiziksel rahatsızlığı varsa tedavi sürecinde yardımcı olacaksınız ya da ruhsal olarak bir çöküşteyse o kişiyi kaldıracaksınız. Bir kişinin ayağa kalkması söz konusu olmuş. İnşallah öyle olur. Yine burada bir karınca gibi bir şey çıkmış böyle. Karınca berekettir, çalışkanlıktır. Çalışkanlık yani böyle durmayacağınız, sürekli böyle vızır vızır çalışacağınız ama karşılığını alabileceğiniz, böyle goril gibi güçlenmişsiniz, aslan gibi diyeyim ya da hani böyle hep güç çıkmış bu falda. İnşallah çok güçlenin. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. İnşallah hepimizin gönlüne göre olur. Ben bu falın gerçek olmasını çok içten istiyorum şu anda. Çünkü kendim de yengeç burcuyum ve gerçekten her ne dilediysek şu anda hepimiz aynı enerjiyle dileyelim. Gerçekten istediğimiz her şey gerçek olsun ama bunlar için, hedeflerimiz için, hayallerimiz için kalkıp harekete de geçelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.